Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben BURAK arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni arkadaşlar. Bugün sizlerle oyunumuzun ismi Shark yani reklamlarda görüyorduk arkadaşlar. Bizi çıldırtıyorlardı resmen. Hep reklam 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 diye. Bu sefer de bir oyun oynayacağız, bakalım nasıl. Ben de hemen videosunu çektiğim Part Royale'den sonra hadi başlayalım o zaman. İnternetsiz oynanabiliyor galiba. Ben interneti kapattım şu an. Ki çok reklam girmesin oraya. Bugün bir oyun daha yükleyeceğim. Video atacağım. Yetişir miyiz? Yetiştik bile. Hayır, ona yetişir miyiz? Aa, tut be, tutamadık. Kaybettik arkadaşlar. Şimdi bir daha yapacağız. Şunu direkt alayım. Hop, şunu alalım, mükemmel. Of of of, 18 falan var. Şu karşıya geçer miyiz? Geçtik vallahi. Şuraya geçer miyiz? Buraya da geçtik. Hayır oğlum. Şuradan mükemmelsin. Oğlum birisi geliyor yakından. Geçemeyecek bizi. Yes, kazandık arkadaşlar. Biz de kazandık. Aa, şey varmış. 10x'e kadar geldik. Hemen 100 paramızı alalım. Hemen bir el daha atalım arkadaşlar. Bakın şuraya hemen. Hoba, fırsattan istifade lütfen. İşte bu. İşte bu. Bunun önündekilerin hepsini alayım ki. Ben bu da daha önce şuraya gideceğim hocam. Bak şuraya yetişebilir miyim? Tamam, en iyisi buraya yetiştik. Buradan da şuraya. Buradan da oraya. Yetiştik mi buraya? Yetiştik arkadaşlar ve 2x'e gittik. 3x'te kalıyoruz. Ve bunda da birinci oluyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane daha atıyorum. Bayağı bir oyun oynayacağım burada. Eğlenceliymiş oyun ya. Yeni haritalar da var. Mükemmel bir oyun. Çok sevdim ben bu oyunu arkadaşlar. Siz de hemen indirebilirsiniz. Bakın şuradan istifade. Fırsattan istifade. Şunu da alayım. <laughs> Beleş maç kazandım ya. Çok eğlenceli. Siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oo, 2x'e kadar yükseldik ve birinciyiz zaten. Yeni haritalara bakalım. Yeni haritada buymuş. Bayağı kişi var demek ki. Hop şuradan hemen gideyim şuraya. Oraya mı yetişemeyim lan oraya? Hocam risk atmayayım kendimi vallahi. O biri fışladı önümüzden gitti. Hocam ben bunu atlayayım lan. Hayır, yetiştik, yetiştik arkadaşlar, şampiyon. Hayır be. Nasıl geçtin bizi? Birinci olamadığımız için o x'leri falan gidemedik. Bu harita, yeni haritalarda kazanamadık arkadaşlar. Neden böyle oldu bilmiyorum. Aa, bitiyordu oğlum her şey. Hiçbir şey bana kalmadı ya. Ben de sonunda kaldım ama sona kalan son gülen neymiş arkadaşlar?
Aynen öyle. Oy, burada mükemmel şeyler aldık arkadaşlar. Arkadaşlar çok şey aldık ve bayağı bir şey oldu. Şuraya da bayağı bir gideceğiz gibime gözüküyor. Bakar mısınız arkadaşlar? 11x. Mükemmel. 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 Ana, bu haritayı ben hatırlıyorum. Halletmiştik. <laughs> Bak şuradan direkt şunları ben alayım ya. Bu kadarını ben aldım en azından. Güzel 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 güzel. Şunu ben buraya atladık mı? Buradan mı gittik ve maçı kazandık, evet. Bu da kolay bir win oldu arkadaşlar benim için. Kolay winleri artık çekmesek mi ya? Oha oha. Bu bayağı bir fazla oluyor. 15x'e gideceğiz galiba. 15x ve 15x'e gittik. Rekoru kırıyoruz arkadaşlar. Rekor rekor rekor. Bir sürü paramız oldu. Rastgele bir skin atalım. Bakalım ne çıkacak. Oo, güzel, hemen gidelim. Bununla oynayalım bakalım. Bununla nasıl oynayacağız arkadaşlar. Bu video o kadar fazla uzun olmayacak. Çünkü bu oyun birazcık kısa. Kaybettik. Hadi arkadaş. Şunların hepsini aldık. 10 tane şeyimiz var şu an. Biraz daha olsun. Güzel. Şunun bundan gideceğim. Kendim şeyimden gitmişim. Tekrardan bunun şeyinden gideceğim. Sonra iyice bir şey aldıktan sonra artık kendi şeyimi gideceğim arkadaşlar. Oo kardeşim, sen beni geçmeye çalıştın. Hata yaptın. Oha, bu da geçer mi bence? Geçer ya, niye geçmesin derken of, çok hızlı, çok hızlı geçemeyecek. Hadi hadi arkadaşlar, 15x'i geçtik. 15x'i geçtik arkadaşlar, işte bu. 15x'e de geldik. Ha, her zaman 15x 15x 15. Rastgele bir skin dağıtıyoruz. Oradan ne çıktı? Oo, bu da böyle kız skin oldu. Bunu da hemen kullanalım. Ama karakterimiz kız olması lazımdı bunun için. Ama sonuncuyuz hocam. Olamaz, sonuncu olamayız. Sonuncu olamayız. Biz nasıl sonuncu oluruz derken beni vurdu. Bana vurdu arkadaşlar. Bana vurdu. Ben vuruldum kardeş. Ben vuruldum. Ben yavaş yavaş bunları güzelce toplayacağım. Son gülen iyi güler. Ama bu son gülen iyi güler deyimini bu arkadaş yanlış anlamış.
Hadi önüne geçtim. Buradan da oraya geçerim. Ve easy easy easy. Hop. <laughs> Ha, 6x'e kadar gittik. Bunda da birinci olduk ya. Çok basit arkadaşlar. Çok basit oyun ya. Hayır. Mükemmel mükemmel ya. Hiçbir şey alamadık ya. Derken şunu aldık ama bu iyi oldu. Ben şimdi şeyinden gitsem mi kardeş? Helal kardeş sana. Şuradan da gideceğim. Of. Hayır be. Sonuncu olduk bunda. Sonuncu değil. Hop. İkinci oldum. Birinci olacağım abi. Ben birinci olmak istiyorum. Birinci birinci. Hop. Bara bir güzel aldık derken oraya gitmem lazım benim. Hayır, yetiştim. Bunu yetişemişim. Ben salaklık ettim abi. Niye oraya gittim ki? Hiç bilemiyorum ya. Keşke oraya gitmeseydim arkadaşlar, biliyor musunuz? Kendime çok güvendim. Dedim ki orada bayağı bir şey var, oradan gideriz dedim. Oğlum bunlar ezik mi lan? Ezik misiniz lan siz? Seni buradan geçtik mi? Abi yapma ya. Ya çok salaklık ettim ya. Yetiştik ama sonunda. Bıcık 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 bıcık. Kaça kadar gideriz? 5x'e kadar gideriz. Hatta 7'ye gittik. Ha iyi. Ha bir tane daha random. Skin açacağım. Abi 8'den kaç tane kaldı vallahi bilmiyorum. Hayır. Bunu bana vurur. Fena vurdu ya. Hayır ya. Suya düşünce direkt kaybediyoruz. Ben hiçbir şey kalmadı. Ne olacak şimdi bana? Ahaha. Hayır. Şurada şunları alalım mı? Alalım alalım. Lan gel lan buraya. Aa ben seninkinden daha hızlıyım. Derken şöyle bir yanıtladık hocam. 12x'e yetişemedik. 10x'te kaldık. Hemen. O yanlışlıkla şey yapacaktım. Oba ve Raden yapabiliyoruz mu? 5000. Legendary'den 10.000 istiyor. Ona göre o zaman bir 10.000 toplayalım arkadaşlar biz. Bir 10.000 hemen 2 dakika sizinle birlikte 10.000 toplayalım. Ondan sonra da videoyu bitiririm. Video uzun olmayacak dediğim bir 11 dakika olacak neredeyse. Onu almayacağım bu sefer derken çok güzel bir şey yaptım sanki ben.
Şunu alırsak biter oyun. Giz ya. Çok kolay oyundu arkadaşlar benim için. Bu sefer 15 eksi bile geçebilirim. Kendime o kadar eminim derken. Hayır be. Abi nasıl ya? Hayır ya. Bir arkadaşlar bir 5000'i toplayalım, geliyorum. Evet arkadaşlar, 10.000'i yaptım ama biraz uzun oldu. Hemen gidelim. Açalım arkadaşlar. Legendary dedik ve 1, 2, 3. Random olmak yaptık. Bir tane efsanevi çıktı. O kadar da güzel çıkmadı. Hemen bununla da bir yapalım ve videoyu kapatalım arkadaşlar. Abi oradaki soldaki çok şanslı. Bence bir ikinci olur. <laughs> İkinci olur dedim arkadaşlar, fark ettiyseniz. Çünkü birinci ben olacağım için. Hiç kapılmasın ümide. O yüzden bunların hepsi de benim olacak. Bam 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 bam. 24 tane oldu burada şimdi. Of. Şuradan çok güzel bir şekilde gideceğim ama arkadaşlar hayır. Gidebilir miyim? Gidebilir miyim? 14'e kadar gittim ya. Olsun, 1400 oldu. Arkadaşlar bunlarla bir maç yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok istiyorsanız böyle mini game videolar istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda yazabilirsiniz. Arkadaşlar diğer videomu da gidebilirsiniz hemen kanalımdan. Partoya videosu çekmiştim. Zaten ara vermiştim birazcık derslerden dolayı. Oradan o videoya başladım. Geri dönüşümüz efsane olacak. Tekrardan biraz büyüyeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. Şu birinciliği alabilir miyim? Lütfen hadi ya. Videoyu kapatıyorum. Videoyu kapatmakla bir birincilik olsun. Teşekkür ederim birinciliğimi aldığım için. Siz de hep mutlu olun. Görüşmek üzere. Bay bay.